Sade, organik, ilaçsız. Adıyaman tütünü diyorum sana. Köylü kadının emeği var bunda, emeği. Hem biz ailece yıllardır 7'den 70'e bunu kullanıyoruz ve gayet de memnunuz. Bak ailede hiç ölen yok ha.
Kolay gelsin.
Ha, sağ olasın. Abi var var, buyur geç otur, geç otur. Vallahi abi işim gücüm var benim. Beni çok oyalıyorsun sen. İşinize geliyorsa gelin alın, gelmiyorsa da siz bilirsiniz. Hadi eyvallah. Ya yoruyorlar beni ya. Buyur ya. Yak bir tane buradan. Aramıştın sen değil mi abi? Aradın, tütün geldi. Sen kaç kilo istemiştin? Bir kilo vereyim.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor burada?
Ne oluyor burada?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ben memur bey kardeşim?
Kaçak tütün satıyorsun.
Yok satmıyoruz biz bunu memur bey.
Ne yapıyorsun?
Bunu biz kendimiz üretiyoruz. Bu tütün kadayıf.
Ne?
Tütün kadayıf.
O ne?
Biz bizzat imalat işine girdik.
Hı.
Ortağımla birlikte biz bunun şey düşünüyorduk. Acaba Dubai çikolatasını da mı yapsak diye. Bu kendi üretimimiz.
Hı.
Çok çalıştık üzerine. Biz yiyoruz, satmıyoruz. Bak. Al ortak al. Al bakalım. Al bakalım. Aha.